Ya kan gövdeyi götürüyor, ben burada seninle uğraşıyorum.
Beni alakadar etmiyor. Getirdin mi bir şeyler?
Getirdik.
Ne haltlar karıştırıyorsun yine sen ya?
Güzel. Güzel. Başka?
Ne başka? Getir dedin getirdik. Külçeyle altın mı getireceğim ben sana ya?
Senin Zula sağlamdır.
Öyle olmaz. Ufak ufak. Merak etme, çıkarıyorum işte sana bir şeyler.
Bak ben o 300 bini böyle ufak ufak istemiyorum ona göre.
Taktı 300 bine. Ya ne kadar yüzsüz bir adamsın ya.
Nerelerdeydin sen?
Biraz işim vardı.
İyi tamam, benim de işlerim var. Eve bırakayım seni.
Tahmin ettiğim gibi. İpek?
Pardon, siz?
Sema ben. Sadrettin'in aile avukatı. Bin arabaya. Anlat bakalım. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Bir iş çevirdiğimiz yok. Bunu nereden çıkardınız?
Abini gördüm. Songül'le buluştu. Güzel güzel alışveriş yaptılar. Kimsiniz ya siz?
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde.
Bak güzelim. Uzatıyorsun. Şuradaki adamı görüyor musun? Bir işaretimle vurur öldürür seni. Diğeri de öyle bir yere gömer ki cesedini aylarca bulamazlar. Şimdi son kez soruyorum. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Beni Sadrettin'i baştan çıkarmam için Songül tuttu.
Ne?